Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuh. Sevgili kardeşlerim, şu anda Irak'tayız, Necef'te Kumeyl bin Ziyad Hazretlerinin ziyaretindeyiz. Hazret tabiinden, Hazreti Ali Efendimizin de sırdaşı. Hazreti Ali Efendimiz Keremallahu Vecehe KUMEYL bin Ziyad Hazretlerine bir dua öğretiyor. Biz de sizlere o duayı Hazretin huzurundan, KUMEYL bin Ziyad Hazretlerinin kabrinden anlatmak istiyoruz. Daima Hazreti Ali Efendimizin yanındaydı ve sırdaşıydı KUMEYL bin Ziyad. Bir gün Hazreti Ali Efendimiz ona dedi ki, ey Kumeyl, ister misin sana öyle bir dua öğreteyim ki ne istersen muvaffak olasın, bütün korktuklarından da emin olasın. Tabi buna o yüzden KUMEYL duası diyorlar. Hazreti Ali Efendimiz ona öğrettiği için. Ve Hazreti Ali Efendimiz diyor ki ben bu duayı Hızır Aleyhisselam'dan öğrendim. Eğer Şaban'ın 15. gecesi yani Berat gecesinde bunu okursan bütün sene boyunca muhafaza olunursun. Veya bunu Perşembeyi Cuma'ya bağlayan geceler, Cuma geceleri okursan o hafta başına bir bela musibet gelmez. Korktuklarından emin olursun, düşmanlarına karşı muvaffak olursun. O hafta boyunca Cenab-ı Allah'tan ne murad edersen sana çok hızlı bir şekilde ikram olacağına da şahit olursun diyor. O yüzden eğer Cenab-ı Hak'tan bir muradınız varsa, korktuğunuz bir düşmanınız, başınızda bir musibet, istediğiniz bir dileğiniz, hastalığınıza şifa olabilir, evladınızın evlenmesi olabilir, sınavda muvaffak olması olabilir, fark etmez. Ben KUMEYL duasını sizlerle paylaşıyorum. Her perşembeyi cumaya bağlayan gece bunu yaparsanız eğer, emin olun üçüncüye gerek kalmadan 3 hafta içerisinde, çok kısa süre içerisinde bu duanın faziletlerini göreceksiniz. KUMEYL duasının mucizelerine şahit olacaksınız. Hazreti Hızır Aleyhisselam'ın Hazreti Ali'ye öğrettiği dua budur. Vesselam.